Evet arkadaşlar. Tatlı Çiko ve tatlı bıcırığımız. Şunu kapat. İyi, burası deniz. Çiko. Eh. Tipe bak. Tipsiz Çiko. Çok şirinsin biliyor musun? Evet öylesin, şu televizyon sesi. Çikocuk. Şu tipe bak. Çok tatlı. Ve burada bıcırığımız da varmış. Bıcırık. Hani bıcırık? Ötsene ama o tatlı ötüşünü duymak istiyorum. Bıcı bıcı. Bıcırık. Kapkara bir şeysin bıcırık. Öt hadi artık ama. Bir tane cık cık öt. Küçücük top gibi. Çikodur, senin boyundan bıcırığı ölçeceğim boylarınız. Sen bu kadarsın. Bıcırık. Çiko'ya bile gelemiyor. Çiko yani ondan kat kat büyük. Bıcırığın üç katı falan filan büyük veya dört, iki falan. iki değil ya. beş altı kat falan. Bıcırık. Gel diyeceğim de bu kuşlar da kafes kuşu şimdi çık çıkartmıyor dışarı. Çünkü bu dışarı çıktı mı tutmak zor. Kıskanç. Ne oldu? Habire cici kuş cici kuş. Hı, sustu mu cici kuşların? Bıcıyık. Ne oldu Çikocuk? Bıcıyık. Bıcı bıcı. Ötsene artık ama. Anca orada duruyor. <laughs> Yaptığı baş. Öttün ya önce ama. Şu tipe bak. Çok tatlısın biliyor musun? Ama Çiko senden daha tatlı biliyor musun? Evet. Çiko senden daha tatlı. Şu tipe bak.